Web Hocam kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü işleyeceğimiz konu Instagram hesabımıza YouTube kanalımızın linkini nasıl paylaşabiliriz? Bu konuyu işleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle yapmamız gereken YouTube hesabımızı açtıktan sonra hemen en üst köşede görmüş olduğunuz gibi YouTube kanalımızın linkinin olduğunu görmektesiniz. Buradan bunu kopyalıyoruz arkadaşlar ve daha sonrasında Instagram'a giriş yapıyoruz. Instagram'a giriş yaptıktan sonra bakın şöyle, hatta profile gireyim tekrardan sizin için. Buradan profil diye bir seçenek oldu, özür diliyorum, ayarlar diye bir seçenek olduğunu göreceksiniz. Buradan ayarlara tıklıyorsunuz ve arkadaşlar hemen en altta görmüş olduğunuz gibi internet sitesi diyor. Siz buraya kanalınızın linkini paylaşıyorsunuz ve daha sonrasında kaydede tıklıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar, hatta sizin için şöyle kaydedip geleyim. Telefon numaram görükmesin arkadaşlar, bir saniye. Evet arkadaşlar, kaydettim. Daha sonrasında profilinize girdikten sonra görmüş olduğunuz gibi soru evim diyor. Hemen altında YouTube kanalımın linkinin olmuş olduğunu göreceksiniz. Buradan tıkladığınız takdirde arkadaşlar sizi görmüş olduğunuz gibi YouTube kanalımızın linkine gönderiyor. Yani bugün sizlere kısacası Instagram hesabımıza YouTube kanalımızın linkini nasıl ekleyebiliriz bunu göstermek istedim. Umarım video hoşunuza gitmiştir diyorum. Emeğe saygı olarak kanala abone olup yorum yaparsanız da beni mutlu edersiniz. Hoşça kalın.